Merhaba arkadaşlar, Elif'in Mutfağı'na YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, Temmuz ayına girdik ve artık bizim için kış hazırlıkları yapmaya başlıyoruz. Öncelikle kurutmalıklarımızdan başlıyoruz. Şöyle içini bakın oyuyoruz bu şekilde. İşte daha sonra şöyle tuzlu su yapıyorum arkadaşlar. Tuzlu suyun içine böyle batırıyorum ve bu şekilde bir gece ayazda beklemesini sağlıyorum. Tuzlu suya batırmamın sebebi e, kurtlanmaması, bozulmaması için. Bayağı tuzlu olacak. Yani böyle bir su bardağı kadar suya batırıp çıkaracağız ve böyle bir gece boyunca bu şekilde bekleyecek. İç kısmını çıkarırken çekemedim. Böyle arkadaşlarla toplanıp yaptığımız için bayağı kalabalıktı. O yüzden size buradan çekmek ve göstermek istedim.